Çekim montajsız yayınlıyorum. Tamamen amatörlükle yapıyorum ve ilk günkü gibi çok heyecanlıyım arkadaşlar. Her zaman canlıyım ve doğalım ve şeffafımdır. Bugüne kadar 215 tane uzun video yaptık. 395 tane kısa video yaptık. 16 il, 120 ilçe, 9850 kilometre, 1975 milyon adım yaptım. Tüm sosyal medyalarda ortalama olarak 15.500 tane takipçilerimiz var. Özellikle takipçilerime sonsuz 52 kere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ayrıca bugüne kadar 22 tane sosyal sorumluluk projesi yaptık. Daha da yapmaya devam ediyoruz. Sorumluluk projelerinde kiminde çok başarılı olduk, kiminde yetersiz kaldık. Ama asla pes etmedik. Hep ileriye, yarınlara umutlu ve güzel bakıyoruz. Gezdiğimiz yerlere mevcut bilgimle gidiyorum. Her şeyi yerinde öğreniyorum. Resmi kurumlardan, insanlardan, yöresel yaşayan büyüklerimiz, küçüklerimiz, yaşlılardan, esnaflardan bilgi alıyorum. Sosyal sorumluluk projelerinde resmi kurumlara resmi yazıyla başvuruyorum. Takip numarasını alıyorum. Yaklaşık 5 ay sonra verdiğim resmi dilekçenin takibini yapıyorum. Yapılan güzel şeyler, işler için 52 saniye teşekkür videosu sizinle paylaşıyorum. Ne diyoruz? Türkiye Cumhuriyeti yerel belediyelerde çalışana, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz diye video yayınlıyoruz. Kırmızı çizgimiz olan çocuklar, gençler, öğrenciler. Hep diyorum, ilk önce onlara diyorum ki çok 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 kitap okuyunuz. Hep kültürün, sanatın, spor içinde kalın. En çok onlara okuyun, araştırın, konuşun, gezin ve yazın diyorum. İlkokul öğrencileri en az bir saat kitap okuyun. Ortaokul öğrencileri en az 2 saat Türkçe ve yabancı dil kitap okuyunuz. Lise öğrencilerimize 3 saat yerli ve yabancı dilde kitap okuyunuz diyoruz. Burada çok önemli olan ailelerimiz, annelerimiz, babalarımız, ilaveten büyüklerimiz. Bu kitap okumak öğrencilerimize en aşağı 2 sayfa özet çıkarın diyoruz. Bu iki sayfa özetimiz lise sınavlarında ve üniversite sınavlarında, giriş sınavları çok faydalı olacaktır.